Şimdi bu efelik muhabbeti çok doğru ilerlemiyor. Efelik bir yaşanmışlık ve bir adanmışlıkla olur. Efeliği, yaşanmışlığı ve adanmışlığa bir bakmak lazım. Geçmişte yaşanmışlığı olmayan efe olmaz. Gelecekle ilgili adayabileceği bir şey olmayan da efe olmaz. Biz geçmişimizde, yaşanmışlığımızda, adanmışlığımızda, her şeyimizde ortada olan bir insanız. Dolayısıyla bu tartışmaları ben çok doğru bulmuyorum. Efelerin ruhunu sızlatacak bazı tiplemeler olursa üzülürüm bundan.
Peki bize çok önemli birkaç isimle başlıklarıyla projeden bahseder misiniz?
Yani proje derken bunlar tabii ki çok önemli safhalar. Bir siyasi stratejinin uygulanmasıyla ilgili safhalar olduğu için bazı projeleri zamanı geldikçe açıklayacağız. Proje dediğiniz şey öyle ayaküstü falan konuşulacak şeyler de değildir. Ama ben şu üç sac ayağını, üç sac ayağını söyleyeyim.
Ama vardır mutlaka kafanızda bir şey var.
Bunların içerisi doludur. Bir, biz altyapısıyla üst yapısıyla modern bir şehir kurmak istiyoruz. İki, refahı artan bir Aydın meydana getirmek istiyoruz. Üç, sosyal barışı sürdürülebilir bir Aydın inşa etmeye çalışıyoruz. Bunların toplamında ekonomik, kültürel, tarihi bütün varlıklarıyla değerlendirilmiş bir marka kent, Türkiye'nin ve dünyanın dikkatini çeken bir marka kent meydana getirmek istiyoruz. Bu konuda felsefi, tarihi, sosyolojik, ekonomik, siyasi tartışabilecek herkesle tartışırım. Yeterli olan herkese hodri meydan diyorum. Ben böyle bir kısa, orta, uzun vadede felsefi, tarihi, sosyolojik, siyasi, ekonomik bütün donanımlarıyla karşımda adaylar istiyorum. İşte basının karşısına çıkıp dosdoğru bir şeyleri toplayamayan, çıkaramayan, hesabını kitabını yapamayan, ayaküstü bir takım kulağa üflenmiş şeylerle falan Aydın'daki büyük şehir devleti, adeta şehir devleti kurulurken kurucu başkanın mutlaka bu saydığım derinlikleri olan birilerinin olması lazım.